Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi etrafını tertemiz yaptım. Biraz şey kalmış ama bunları temizlerim. Ha, gördüğünüz gibi şu an etrafı içini bile temizledim, süpürdüm. Taktım etrafını, çevresini temizledim. Şimdi gördüğünüz çatlakları kapatacağım sıvayla. Sağda soldaki taşlar hepsi mezarın içindeki taşlar. Affedersin, gelen şerefsiz köpekler buraları şey yapmışlar. İçine çıkarmışlar. Etrafını böyle temizledim. Görüyorsunuz. Böyle bir güzelce yaktım. Temiz. En azından bu bak. Önceki videoyla şimdiki video arasındaki farkı görmüşsünüz umarım. Ha, burası doluydu hep böyle. Tırmık getirdim ama unuttum. Onu artık yarın hallederiz. Bugün şu çatlak olan yerleri kapatıp ondan sonra güzelce sıvamızı yapacağız.
Güzel bir şey olacağına inanıyorum. İlkbaharda da gelip şu ortada beyaz olacak. Burası beyaz olacak ama ilkbaharda geldiğimde güzelce laleler ekeceğim. Renkli renkli laleler getireceğim. Artık buranın sorumluluğunu alıyorum. İnşallah tez zamanda güzel bir şey olur. Ve takipte kalın. Arkadaşlar harc harcımızı yaptık. İlk, ilk çatlak olan yerleri yaptık güzelce. İlk çatlak olan yerler vardı. Şu biraz kaba gösteriyor. Bunu biraz yine bir ince bir daha süt üstüne gidip bu diğer çatlakları da hepsini kapatacağım. Biraz rüzgar var. Ses biraz bozuk çıkabilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Dün yetiştiremedik. Biraz da acemiliğime geldi. Bugün gördüğünüz gibi etrafını sabah durup buraları da yaktım. İşte hava çok sıcak oldu. Efendim söyleyeyim. Yani ben sadece çatlaklara bekliyordum ama daha bir sürü yer varmış. O yüzden şey yaptım. Boş kovayı çalmasını boş kovayı üstüne indirdim de. Şu an etrafını temizledim. Bak gördüğünüz gibi sıva yapmışım. Çünkü oralar artık dibi gözüküyordu. Bak çatlakları hepsini kaynak ettim. Bu ağacın kökü mahvetmişlerdi. Herhalde buradaki toprağı alıp ee, nasıl söyleyeyim size? Bereket ve topraklar bereketli olsun diye millet toprak çıkarıyor bu dipten. Yani artık mezarın içine gömecekti. Bu kadar terbiyesizlik olmaz. Ben de bu yüzden bugün biraz daha uğraştım. Sabah yedi gibi falan geldim. Buraları yaptım. Tertemiz. Şimdi öğlene kadar kurur. Biraz sularız. Yavaştan yavaştan temizliğimizi yapar. Şu, biraz şu dalları kırpmam lazım. Evet. Şu an siz de gördüğünüz gibi yani ilk, ilk videoda nasıldı, şu an video nasıl? Peki işte bir sonraki video daha daha güzel olacak. Boyatacağım birazdan sonra. Şimdi köye geri dönüp teyzem kahvaltı hazırlamış. Doğal bir kahvaltı yapayım. Hak ediyorum herhalde. Hak ettiğimi düşünüyorum aslında. Çünkü yani bu kadar uğraştım. Ee, dün burası komple kırıktı burası. Hiç yoktu. Dün buranın içinde yaptım. Sıva yaptım. Temiz bir şey olsun.
E tabi bu, bu gördüğünüz taşlar hepsi çıkacak. Hepsini çıkarıp beyaza boyatıp içine dökeceğim. İlkbaharda da inşallah geldiğimde tekrar o taşların belli bir kısmını çıkarıp ee, çiçek dikmeyi düşünüyorum. Lale. İnşallah olur. Takipte kalın. Değerli takipçilerim. Diğer arkadaşlarınızı da abone edebilirsiniz. Seviyorum hepinizi. Tamam.
Ona belki de kapı dara nakam. Ona ne?
Yani bir niyetimizi daha gerçekleştiririz.
Bu Xwedê bu peygamber saqata ser kurkê xwe. Kurkê me va va askerna muhafaza bike tûnî kainatê ve yurze ser Müslüman û umetê Muhammed Mustafa re derbas kir. Bismillahirrahmanirrahim bu Xwedê bu peygamber. Allah ekber. Kund bişqata. Ya sabır ya Allah. İlla Allah Muhammed Resulallah. Ciran Hazreti Musa ونجي أمة محمد مصطفى يا ربي تو يرزج سر مسلمان رحمت محمد توني کائنات گیار را درباز کی سر کار که مرز درباز کی از بالا محفظه و نامنات خود پیغمبر وجه خزر حواله خوان عسکر من تونی گیار محفظه بکی کار که مش بکی یا ربی. آی بکن یا رب وجاق با وکال ویج شهید بینه ویج البوی دین شهید بینه تا گیا قول با یا مش به آمین آمین حجار آمین.
Tavuz, tavuzumuzu kestik. Birazdan boyaya başlayacağız. Evet arkadaşlar. Mezarın içindeki taşları çıkardım. Böyle yavaştan boyayıp güzel dışını da güzelce boyatacağım. Önce içi beyaz olacak. Taşları gördüğünüz gibi çıkarmışım. Burada da aynı şekilde burayı boyatıp boyayıp boyayıp içine katacağım. Bu şekilde içleri falan boyattım güzelce. Bu taş normal kendi şeyle kalacak. Sadeliğiyle kalacak. Bu şekilde aynı şekilde boyattım. Böyle yavaştan beyaz komple dolduracağım. Tertemiz olacak. İnşallah. Boyamız ve gördüğünüz gibi taşları tek tek böyle boyatıp katıyorum. Tabii temiz oldu. Çok güzel bir şey olacak. Takipte kalın.
Evet arkadaşlar. Ortayı yaptık bembeyaz. Bütün taşları tek tek boyadım, içine kattım. Şimdi Allah izniyle dış cepheyi bitirdik mi bitiyor. Buradaki bütün taşları gördüğünüz gibi hepsini yerleştirdim. Şimdi böyle daha güzel olacak. İnanıyorum. Sizler de inanın. Evet değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi işlem tamamdır. İçi beyaz. Biraz daha fıstık yeşili. Burada sabah gördüğünüz gibi burası mahvolmuştu. Ama bugün çim yaptığım çimento çok iyi işe yaradı. Şuraya bir tane annemin verdiği namazda kalktım. Şurada küçük bir kitap var. Ondan sonracıma gördüğünüz gibi ilk video ve son video arasındaki çok farkı göreceksiniz. Mükemmel olmuş. Elime sağlık. Maşallah her konuda da uzmanız biz. Tertemiz oldu çok şükür. Sabah buraları yaktım. Biraz daha temiz olsun diye. Evet, şuraya şelaleye gelmişler. Böyle kötü insanlar. Daha önce çektiğim videodan millet görüp bu sefer buraya kötü amaçlarla geliyorlar. Evet. Bir de uzaktan çekelim. Görüntü daha güzel olsun. Evet arkadaşlar. Ve sonunda bitti. Çok şükür.